Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ösym profil fotoğrafı nasıl değiştirilir onu göstereceğiz. Videomuza geçiş yapmadan önce böyle eğitim videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz. Hemen videomuza geçiş yapalım. İlk öncelikle arkadaşlar ÖSYM'nin resmi sitesine girmemiz lazım. Girdikten sonra TC kimlik ve şifremizi yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklayalım. Açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin çünkü öğrenmeniz gereken bir takım şeyler var. Hemen profil fotoğrafı değiştirilmiyor. Hemen gösterelim. Zaten arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman bütün profilinizle alakalı şeyleri görebiliyorsunuz. Buradan fotoğraf bilgilerin butonuna tıklayalım. Bekleyelim açılmasını. Açıldığı zaman bizim hemen bu sol tarafta fotoğrafımız görecektir arkadaşlar. Bakın geçerlilik tarihi 18.04.2024 tarihine kadar geçerliymiş arkadaşlar. Bunu değiştirmek için bakın bilgilendirme formu var. Bunu kesinlikle okumalıyız. Buradan zaten ben size en kolayını okuyacağım arkadaşlar. Bakın fotoğrafımı değiştirmek istiyorum, ne yapmalıyım? Hemen fotoğraf değiştirilmiyor. Dilekçe ile alakalı bir şeyler var. Değiştirmek istiyorsanız zaten fotoğrafının geçerlilik süresi 50 ay olarak belirlenmiş arkadaşlar. Yani hemen istediğiniz zaman değiştiremiyorsunuz. Burada yazıyor zaten fotoğrafımı değiştirmek istiyorum, ne yapmalıyım? Fotoğraflar sınav güvenliği gerekçesiyle 45 ay boyunca değiştirilemez. Yani sınava gireceğiniz tarihe kadar değiştiremezsiniz arkadaşlar. Bilgilendirmek koşuluyla özel durumları olan adaylar dilekçe göndererek fotoğraf değiştirme hak talebinde bulunabilirler arkadaşlar. Eğer açıksanız, kapalı olduğunuz, yani fotoğrafınızı değiştirmek istiyorsunuz. Zaten üniversiteye geçtiğiniz zaman arkadaşlar bu fotoğraflar görünecektir. Ya bunların görünmesini de istemiyorsanız zaten arkadaşlar hemen okulunuza gidip dilekçe verip alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer video sizin açınızdan yararlı olduysa kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz.